Peki son günlerde epey konuşulan, Netanyahu'nun çok sık bahsettiği, İsrail'e teslim edilmeyen, Türkiye'de sergilenen Siloam Kitabesi'nin sırrı ne? Neden Netanyahu İsrail'e götürmeye çalışıyor, getirmeye çalışıyor? O kitabede ne yazıyor? İşte uzmanından yanıtlar.
Tüm bunları bir arkeolojik kanıt olarak düşünüyorlar.
Netanyahu, Yahudi tarihinin en önemli eserlerinden biri kabul edilen altı satırlık Siloam kitabesinden söz etti. Her fırsatta ülkelerine getirmek için ellerinden geleni yaptıklarını, ancak bir türlü amaçlarına ulaşamadıklarını anlattı.
The Prime Minister of Turkey.
Dönemin başbakanına, bakın size bir teklifim var. Biliyorsunuz müzelerimizde binlerce Osmanlı eseri var. İstediğini seç, alabilirsin, senindir. Değişim yapalım. Dedi ki hayır üzgünüm, bunu yapamam. Ben de dedim ki müzelerimizdeki tüm eserleri alın. Dedi ki hayır bunu yapamam.
Kendi varlıklarını kanıtladığını düşünüyorlar. Yani tarihin yedi yüz yirmi beş ile altı yüz doksan yedisi arasında Kral Hezekias yaşar Yahuda Krallığında ve orada bir tünel yaptırır. Bu tünelin içerisindedir bu kitabe ve hem kralın yaşantısını ispatlar hem de Yahudilerin orada oluşunu ispatlar kendilerince.
Yazıt, Türk Devleti sınırları içinde yer alan bin sekiz yüz seksende Kudüs'ün yakınlarında bulunmuştur. O gün e, İsrail diye bir devlet söz konusu değildir.
Aslında o altı satırlık yazıtta Kudüs şehrinin dışında dönemin kralı Hezikas tarafından yapılan ve kitabenin bulunduğu yer olan tünelin nasıl inşa edildiği yazıyor. Ancak yazının içeriği değil, yazıldığı tarih önemli Yahudiler için.
Bu yazıtta geçen olay Eski Ahit'te Kral Hezekiya döneminde e, geçen Asur kuşatmasına e, dair yorumlar vardır.
Tünelin yapımını anlatıyor. İşçilerin kendi içerisindeki konuşmaları anlatıyor altı satırda. Tabii burada önemli olan şeylerden bir tanesi buranın Fenike alfabesinde ve eski İbranice yazılıyor olması.
Netanyahu'nun Siloam kitabesini istemesindeki asıl amaç biz bu topraklarda Filistinlilerden çok önce buradaydık demek. Ancak tarihçiler bunun tam tersi olduğunu söylüyor.
Filistinlilerle Yahudiler aynı anda Mısır'dan çıkıyorlar. Diyorlar ki Kenan ülkesine gidin. Orayı biz size verdik, siz orada yaşayacaksınız ve her ikisi yola çıkıyor. Yahudiler Sina çölünde kırk sene kadar oyalanırken aslına bakarsanız Filistinliler gidiyorlar Kenan ülkesine yerleştiriyorlar, yerleşiyorlar. Bugünkü Filistin'e yerleşiyorlar aslında. Yani eğer zamanlamaysa, eğer tarihse, eğer kalma uzunluğuysa Filistinliler onlardan daha uzun süredir oradalar.
Kudüs bizimdir gibi vurgular aslında hem içi boş hem de mevcut gerçeklere uymayan iddialardır.